Selam.
Sen miydin?
Başkasını mı bekliyordun?
Hayır tabii ki.
Destur var mı?
Geç geç.
Oo, vay vay vay. Çok güzelmiş ya o.
Hı.
Güle güle otur.
Sağ ol.
Maşallah, maşallah. Çok akıllı çıktın Mustafa. Aferin sana.
Otursana.
Çok kalmayacağım. Şöyle bir göreyim, hayırlı olsun diyeyim dedim. Hey koçum Mustafa be. Nereden nereye değil mi? Uğurlu adamsın mesela. Sana değen de abad oluyor. Beni de aldılar yollardan. Şirkette çalışıyorum ben de artık. Tır tepelerinde günlerce direksiyon sallamak yok artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
İsmail de devamlı olarak Bulgaristan'daki ofiste artık. Dediğim gibi dokunduğun altın oluyor vallahi. Para da tatlı şey değil mi? İnsan çok çabuk alışıyor. Alışınca da kolay kolay vazgeçemiyor.
Para pul konuşmaya gelmedin herhalde değil mi?
Hayır, e, rapor vermeye geldim. Talimatın üzere izliyorum. Evden dışarı çıkmadı hiç. Bir iki kere markete gitti, yemek filan aldı. Hemen döndü. Öyle geleni gideni de yok. Ortalık sakin yani. Gayet mazbut bir şekilde yaşıyor öyle. Merak etme Mustafa. Gözüm Asu Hanım'ın üzerinde. Kayda değer bir şey olursa anında öğreneceksin.
Bu dekontunuz, bu da hesap cüzdanınız.
Teşekkürler.
Evet, havale işlemlerini de yapalım şimdi. Kelkit Şubesi, hesap numarası neydi?
Ee, ismi havale olacak. Gülbahar Ovacık adına.
Gönderen sizsiniz değil mi?
Evet. Hacer Ovacık. Ee, her ay benim hesabımdan aynı miktarı aynı isme gönderebilir misiniz?
Yazılı talimat verirseniz göndeririz tabii. Şu işlemi tamamlayayım, hemen alırım.
Tamam.
Şuraya bir imza Hacer Hanım.